Çevir abi çevir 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 çevir.
Dur, dur bak çocuğa panik yaptıracağım.
Yavaş yavaş kaldır.
Korkutturacağım.
Ha, yavaş ha yavaş.
Yavaş yavaş kendini zorla. Yavaş yavaş.
Yavaş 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 ya elini incitmeden belini incitmeden Halil yavaş.
Ayağını burada. Ayağını.
Arkadaşlar yardımcı olun.
Güzel. Bir daha tamam çok güzel. Ayağını çok güzel. Özlem. Çok güzel.
Yavaş bir şekilde dur sırtıma gel.
Yavaş yavaş. Abi buradan çık yardımcı ol.
Çok güzel. Hadi.
Gel.
Yavaş ha yavaş yavaş yavaş.
Hadi çok güzel. Tamam. Tamam.
Yavaş eyvallah.
Güzel.
Tamam.
Sakin.
Yavaş kafasına dikkat et.
Hayır.
Çık çık.
Ben ilk önce ben çık.
Dikkat edin.
Sen çık ilk önce. İlk önce sen çık.
Bırak bırak abi bırak.
Yavaş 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 yavaş.
Kolunu şey yap, kolunu şey yap. Dikkat et.
Yavaş yavaş yavaş.
Yok bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa gel.
Ayağına dikkat et fazla.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çevir, çevir.
Çevirek mi?
Fazla çevir, bir şey olmaz.
Çevirecek.
Çevir.
Yok yok.
Çevirme çevirme yani.
Tamam, tamam.
Ha, sakin.
Böyle düz kalsın.
Nereye? Git git git. Git çık git çıkartalım.
İyi iyi bir şey yok iyi ya niye şey diyorsunuz siz?
Özel.
Yerinde uyuşma falan var mı?
Belin ağrıyor mu? Ne taraf belin ağrıyor? Derya. Bir bırak çıkartsın.
Abla bak panik yaptırma
Abla bir dakika dur
Çık çık
çocuğa.
ya.
çıkaracak. Çık. Acele çıkması lazım.
Hadi.
Hadi bir, iki, üç.
Dengeli düşün. Ha. Abi buradan
Enes'im iyi misin? İyiyim anne ya. Ayağı mı geldi? Ayağı Derya.
Çok şükür iyiyim.
Tam ayağa gelmiş, ayağa gelmiş.
Ayağı gelmiş Derya korkma.
Çok şükür korkma teyze.
Başı geldi mi kurban olayım.
Dengeli
Yok yok bir şey yok. Tek ayağı incimiş ya.
Hemen konuştu yani pencereye vurdu beni.
Ya işte varsa bir şey var.